Bir gün eşek Tonton köydeki pazarda dolaşırken kocaman bir dondurma arabası gördü. Tonton bana hepsinden biraz dedi. Dondurmacı şaşırdı ama verdi. Çilekli, çikolatalı, karpuzlu, zeytinli. Eh, hepsi üst üste yığıldı, dondurma kule gibi oldu. Tonton ağzını açtı tam ısıracakken. Kule devrildi. Şap! Bir top kafasına şıp, bir top kulağına, en son top da kuyruğuna düştü. Tonton buz gibi oldu ama herkes kahkahalara boğuldu. Tonton kafasını yaladı ve dedi ki bir daha hepsinden istemeyeceğim. Sadece yirmi altı yeter. Tonton dondurma arabasından uzaklaşırken bir daha böyle bir istekte bulunmamaya karar verdi. Eşek Tonton dondurma macerasını gülümseyerek hatırlayarak yoluna devam etti. Tonton en yakın arkadaşıyla karşılaştığında dondurma macerasını ona anlatmaya başladı. Arkadaşı büyük bir gülümsemeyle dinlerken Tonton dondurma macerasını heyecanla anlatıyordu. Tonton'un hikayesi köydeki herkese neşe ve gülümseme getiriyor. Tonton'un dondurma macerası köyde güzel bir günün anısını bıraktı. Günün sonunda Tonton ve arkadaşı yeni dondurmalarını yudumlayarak, gülümseyerek sohbet etmeye devam ettiler.